Videonuzu alayım da göstereyim ona.
Göster göster vallahi.
Parkta oturuyoruz, geliyor zaman zaman.
Erkenden bir toprağla uğraşır.
Olsun, ne olacak? Hepimiz öyleyiz.
Biz de aynıyız abla. Ne olacak?
Yani biz çekilmeyiz, öyle şey yapmayız. Biz geziyoruz köy köy. Biz de köy çocuğuyuz. <laughs> Biz de köyde büyüdük.
Kardeş gibiydik biz. İtaat dengede. Ben de
Buraya bağla çay içelim şurada.
Sağ ol.
Vallahi sağ olun. Çaydanlıkları döktük kalktık.
Ufak oğlan evde ya, o aradı.
İki oğlum var.
İki tane Öbürü de 16 yaşında.
Biri askerden geldi, öbürü de 16 yaşında.
Büyük oğlanı
Abi arabadaki işte.
Onun bir oğlu bir kızı var. Şey, eniştemin.
Eniştem mi diyor? He, abi mi diyor?
Evet.
He. Onun da bir kızı bir oğlu var.
Bir daha diyor mu bak?
Abim büyüdü biraz.
He, he, he.
Onun oğlu askerden yeni geldi. Kızı da benim oğlumdan bir yaş büyük. 25 yaşında kızı da okuyor. Veterinerlik okuyor, evet. Oğlu da aşçı. Aynen. Biliyorlardır aynen.
Ben Havagil'e gidiyorum, az gün havada hasta oluyordu. O da hasta.
Köye gelince diyorum Gülcan.